Anayasada diyor ki, anayasaya, Atatürk ilkelerine, anayasanın başlangıç ilkelerinde yer alan, dur bakayım, gözlüğümü alayım.
Tamam abi, bekleriz.
Ve bunu açık bir şekilde senin de gözlüğümü al.
Evet değerli Karantina TV izleyicileri, Özdemir abiyi bekliyoruz. Özdemir abi gözlüğünü de aldı.
Okuma gözlüğümü aldım. Şimdi bak bir şey söyleyeyim.
Evet. Buyur, seni dinliyoruz. Buyur abi.
Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten ve yönetilen herhangi bir kimse, ben anayasaya uymayı kabul etmiyorum, anayasaya sevgim ve saygım yoktur, eşek tepsin anayasayı diyemez. Hele Cumhurbaşkanı, bakanlar, belediye başkanları katiyen diyemez, ağızlarına biber sürülür. Ama bunlar söylüyorlar. Söylüyorlar.
Kararlarına saygı duymuyor. Kararına saygı duymuyorum diyor.
He?
Kararına saygı duymuyorum diyor AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açık bir şekilde ifade etti yani.
İyi, tamam.
Özellikle.
Tamam, o anayasaya saygı duymuyorsa onu anayasa yapan kural, onu Cumhurbaşkanı yapan kural anayasadır. Anayasa yoksa kendisi de Cumhurbaşkanı değildir. Şimdi bak güzel kardeşim.
Buyur abi.
Anayasa trafik kanununa benzer. Trafik kurallarını kaldır ve bütün arabaları, kamyonları, minibüsleri, taksileri, dolmuşları, traktörleri yola çıkarıver. Ne olur? Soldan gitmek gerekirken lan bana ne sol, ben sağdan da giderim dese ne olur?
Kaos olur abi.
Kan akar.
Kan akar.
Şimdi anayasa da bir ülkenin trafik kanunudur. Öyle şey mi olur? Ben anayasayı saymıyorum. Efendim, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları dinlemiyorum. Ya efendim Danıştay'ın verdiği kararlardan, Yargıtay'ın verdiği kararlardan hoşlaşmıyorum. Peki kardeşim nedir senin hoşlaştığın? Ha? Sadece ben karar vereyim. Ha, geçenlerde buyuruyum diyordu.
Buyruk, buyruk.
Padişahlar buyurur. Efendim, beyler, ağalar buyurur. Demokrasilerde buyurmak diye bir şey yoktur. Hakkın varsa hakkını kullanırsın. Şimdi güzel kardeşim, ne dedik biz? Anayasa dedik, trafik kuralları gibidir. Uymazsanız, şimdi herkes de bir anayasa, vatandaşların okuma yazma bilen vatandaşların şey almasını tavsiye edeceğim. Birer anayasa almalarını. Şimdi anayasanın maddeleri söylenir de başlangıç ilkesine hiç kimse göz atmaz. Halbuki her şey başta ne diyor bak madde 2. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta, yani anayasanın başlangıcında belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Şimdi güzel kardeşim, başlangıç ilkelerini okuyorum. Türk vatanı ve milletinin ebedi varlığını ve yüce Türk devletinin bölünmez bütünlüğünü belirleyen bu anayasa, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ölümsüz önder ve eşsiz kahraman Atatürk'ün belirlediği milliyetçilik anlayışı ve onun inkılap ve ilkeleri doğrultusunda Dünya milletleri ailesinin eşit haklara sahip şerefli bir üyesi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ebedi varlığı, refahı, maddi ve manevi mutluluğu ile çağdaş medeniyet düzeyine ulaşma azmi yönünde millet iradesinin mutlak üstünlüğü, egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletine ait olduğu ve bunu millet adına kullanmaya yetkili kılınan hiçbir kişi ve kuruluşun bu anayasada gösterilen hürriyetçi demokrasi ve bunun icaplarıyla belirlenmiş hukuk düzeninin dışına çıkamayacağı, kuvvetler ayrımının devlet organları arasında üstünlük sıralaması anlamına gelmeyip belli devlet yetki ve görevlerini kullanılmasından ibaret ve bununla sınırlı medeni bir iş bölümü ve işbirliği olduğu ve üstünlüğün ancak anayasa ve kanunlarda bulunduğu, hiçbir faaliyetin Türk milleti milli menfaatlerinin, Türk varlığının devleti ve ülkesiyle bölünmez esasının, Türklüğün tarihi ve manevi değerlerinin Atatürk milliyetçiliği, ilke ve inkılapları ve medeniyetçiliğinin karşısında koruma göremeyeceği ve laiklik ilkesinin gereği olarak kutsal din duygularının devlet işlerine ve politikaya kesinlikle karıştırılamayacağı, her Türk vatandaşının ve anayasadaki temel hak ve hürriyetlerden eşitlik ve sosyal adalet gerekçesinde gereklerince yararlanarak milli kültür, medeniyet ve hukuk düzeni içinde onurlu bir hayat sürdürme ve maddi ve manevi varlığını bu yönde geliştirme hak ve yetkisine doğuştan sahip olduğu, topluca Türk vatandaşlarının milli gurur ve iftiharlarda, milli sevinç ve kederlerde, milli varlığa karşı hak ve ödevlerde, nimet ve külfetlerde ve millet hayatının her türlü tecellisinde ortak olduğu, birbirinin hak ve hürriyetlerine kesin saygı, karşılıklı içten sevgi ve kardeşlik duygularıyla ve yurtta sulh, cihanda sulh arzu ve inancı içinde huzurlu bir hayat talebinde hakları bulunduğu, fikir, inanç ve kararıyla anlaşılmak sözüne ve ruhuna bu yönde saygı ve mutlak sadakatle yorumlayıp uymak üzere Türk milleti tarafından demokrasiye aşık Türk evlatlarının vatan ve millet sevgisine emanet ve tevdi olunur. Anayasanın başlangıcı bu kardeşim.